Yargı reform strateji belgemizde iki yüz altmış dört hedef var belirlediğimiz. Bu hedefleri belli bir takvime bağlamış durumdayız. Ee, ve bu uygulama takvimi gereğince yasal düzenleme gerektiren hususları, teknik e, çalışmaları, taslakları biz milletvekillerimize arz edeceğiz. Yine uygulamadan kaynaklanan hususları zaten idari kararlarla gerçekleştirmenin gayreti içerisinde olmaya devam edeceğiz. Bu reform belgemizin ilk paketi olacak ceza adaleti ile ilgili. Ceza adaleti dediğimiz zaman tabii sadece infaz aşaması değil, soruşturma aşaması, yani delillerin toplanma aşaması, kovuşturma aşaması, yargılama dediğimiz kısım ve sonrasında da infaz aşaması. Üçü de birbirinden değerli aşamalar. Ee, bu üç aşamanın da e, tek amacı, tek gayesi ceza adaletini sağlamak, toplumu suçtan korumak ve suçla mücadele etmek, toplumsal barış ve huzuru sağlamak. Dolayısıyla yargı paketimizde hem soruşturma aşaması ile ilgili hem de e, infaz aşaması ile ilgili ve kovuşturma aşaması ile ilgili bazı düzenlemeler olacak. Tabii şu anda teknik çalışma devam ediyor. Buradaki kanun yapma yetkisi elbette ki milletvekillerimizin. Biz onların görüşlerini arz edeceğiz ve onlar bu pakete ekleyebilecekleri hususlar olabilir, çıkarabilecekleri hususlar, hususlar olabilir. E, takdir tamamen meclisimizin, milletvekillerimizin takdirinde olan bir husus. Özellikle kamuoyuna yansıyan e, bazı e, düzenlemeler var. E, trafik suçları ile ilgili İçişleri Bakanlığımızın idari para cezalarındaki caydırıcılıkla ilgili bir çalışma var. Ama aynı zamanda e, özellikle e, trafik suçlarında toplumda çok büyük rahatsızlık oluşturan, Türk Ceza Kanunu'nda da düzenlenmesi gereken e, hususlar var. Trafikte yol kesme gibi, e, özellikle maganda dediğimiz, şehir, eş, şehir eşkıyası dediğimiz, özellikle işte e, önemli günlerde, kutlama günlerinde, nişanlarda, düğünlerde özellikle silah kullanılması, kuru sıkı gibi ve bunun tatsız olaylara neden olması gibi birçok husus bizim bu pakette yer alacak. Yine bilişim suçlarının e, önlenmesi ve yargılama süreçlerinin hızlı bir şekilde sonuçlanması ve bu anlamda vatandaşlarımızın mağdur edilmemesiyle ilgili olarak da önemli düzenlemeler olacak. Ee, daha önceden de kamuoyuyla paylaştığımız denetimli serbestlik uygulamalarından kaynaklanan, yine tutuklama tedbirinden kaynaklanan bazı eleştirileri karşılayacak düzenlemeler de olacak. Bahsettiğiniz özellikle kamuoyunda e, af olarak değerlendirilen husus bir kere yanlış bir e, anlaşılma. E, burada herhangi bir af söz konusu değil. E, Böyle bir gündemimizde bizim söz konusu değil. Burada özellikle ceza infaz kanununda yapılacak olan düzenlemeler e, cezaevlerindeki şartlarla ilgili. Yine hasta e, hükümlülerin şartları, onların e, alternatif infaz usullerinden yararlanabilmeleri, belli yaşın üstündeki hükümlülerle ilgili yine tabii bazı suçlar e, hariç tutulmak kaydıyla ve e, kapsam itibariyle bunlar tabii ki milletvekillerimizin takdirlerinde olan hususlar. Özellikle elli beş bin kişinin affedileceği şeklindeki değerlendirme bir kere doğru değil. E, Covid izni vardı biliyorsunuz. E, iki bin yirmi üçün e, otuz bir Temmuz'unda bu sona ermişti. E, Covid zamanında üç yıl boyunca açık cezaevindeki hükümlüler izne gönderilmişti. Kapalıdaki hükümlüler de üç yıl erken açık cezaevine çıkarak oradaki Covid tehlikesini, sağlık riskini ortadan kaldırmaya yönelik bir düzenlemeyi meclisimiz yapmıştı. Tabii otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle kararları kesinleşenler ve cezaevinde bulunanlar bundan yararlanabildi. Ee, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde kararı kesinleşmiş cezaevinde bulunanlardan önce suçu işlediği halde yargılaması uzun sürdüğü için e, kendinden kaynaklanmayan bir sebeple bundan yararlanamadığını ifade eden e, vatandaşlarımız var. Şimdi bunların e, talebiyle ilgili bir değerlendirme söz konusu olabilecek. Suç tarihi itibariyle e, yararlananlardan önce suç işleyenler ama benim de yargılamanın uzun sürmesi nedeniyle yararlanamadım diyen e, kişilerin e, talebiyle ilgili bir durum söz konusu. Bu tabii meclisin takdirinde olan bir husus. Milletvekillerimiz elbette ki bu talepleri değerlendirecek.